Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış etkinliğini birlikte yapacağız. Ee, bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz için e, yeni bir etkinlik geldi. Ee, şöyle belirteyim, şöyle çıktığımızda e, daha önce ben Yunanistan D L C'sini alıp on beş tane e, teslimatı bitirmiştim. Yeni gelen etkinlikte ise iki tane ayrı görevimiz var. E, Winterland'e veya Winterland'den beş tane, toplamda on beş tane e, teslimat yapmamız gerekiyor. E, bunları alabilmemiz için de özel portallar var. Portallardan ışınlanıp dediğim gibi Winterland'den veya Winterland'e özel yükler götürmemiz gerekiyor. Etkinlik sayfasını açtığınızda bütün detaylar orada karşınıza çıkacak. Burada sözleşmelere göz at kısmından e, bulunduğumuz şehirden, istediğiniz şehirden şöyle hafif ufak bir aramayla bahsettiğim şey, e, gördüğünüz gibi Winterland'e götüreceğiniz yüklerden özel yükleri seçiyorsunuz. Şimdi mesela biz bunu seçelim. Teslimata başlayalım. Gidelim, yükümüzü alalım. Bakalım neler yaşayacağız. Ben bugün Scania kullanacağım. Normalde bu Scania modluydu fakat e, az önce ufak bir sorun yaşadım. Modlarla, yani daha doğrusu bende ProMods da var. ProMods'la veya herhangi bir modla kullanmak istediğimde sorun yaşadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
E, o yüzden normal E T S'yi açtım. Bakalım, gidelim, yükümüzü alalım. Ve e, bir ışınlanma noktası var. Oraya götürmemiz gerekiyor. Az, birazdan size onu göstereceğim. Bir şahsi olarak bitirmeniz gereken, gereken görev var. Bir de topluluğun bitirmesi, toplamda bin tane teslimatın tamamlanması gereken görev var. Ee, bazı şehirlerde tamamlanmış, bazı şehirlerde tamamlanmamış. Toplam olarak tamamlanması gerekiyor ve topluluk ödülü dağıtılacak. Bahsettiğim gibi etkinlik sayfasında zaten o e, detayları görürsünüz. Şimdi ben ilkine başlayacağım. Gidelim, yükümüzü alalım. Ee, ve ilk defa ışınlanacağım. Daha önceki senelerde sanırım Winterland etkinliği olmuş. Ee, oynayanlar var. Ama ben hiç oynamadım, bilmiyorum. İlk defa yapacağız.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Bu arada arkadaşlar ben oyunu e, direksiyon setiyle oynuyorum. Direksiyon setim de Logitech'in C yirmi dokuz, yani G yirmi dokuz modeli. Çok memnunum. Almayı düşünenleriniz varsa tavsiye ederim.
Az önce de bahsettiğim gibi normalde ben ProMods e, yüklü oynuyorum. Bütün D L C'lere sahibim. E, bu da bana ProMods'u indirme avantajı sağlıyor. ProMods'tan e, ne gibi bir yarar sağlıyorum derseniz birçok harita detaylı şekilde e, veriliyor ProMods'ta size. Örneğin e, Orta Doğu'da Suriye, Filistin, e, İsrail, Lübnan, Ürdün birçok ülkeye sevkiyat yapabiliyorsunuz. Avrupa'ya gemiyle bağlantılar var. Onun dışında Özbekistan, Kazakistan
Suriye, ondan Afganistan, Kırgızistan, anasının amanıstan, amına siktimin insan. Ne? Yalan mı?
e, modları da açık oluyor. İndirebiliyorsunuz. Ve Avrupa biliyorsunuz, Avrupa'da, e, Kuzey Avrupa, İskandinav ülkelerinde de birçok e, ayrıntı yer alıyor. Detay yer alıyor.
Yürüsene ibne!
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ışınlanma yerimiz burası. Ee, buradan o özel depolara ışınlanacağız. Motorumuzu durdurmamız gerekiyormuş.
Motorunu sikem seni!
Evet. E, ışınlandık. Şimdi götürmemiz gereken yere bakacağız.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Town Square'a götürecekmişiz. Bakalım. Teslimatımızı tamamlayalım. Ve bakalım etkinlik e, tamamlanacak mı? Ben de merak ediyorum açıkçası.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Town Square'a geldik. Yükümüzü bırakacağız. Bu arada tır <laughs> muazzam bir şekilde kayıyor. Ee, yani kullanması çok zevkli. Sizler de bu etkinliği gerçekleştirin. Ee, burası gerçekten çok güzelmiş. Tırı zapt etmek bir tık zorlaşıyor. Fakat gayet başarılı. Bakalım yükümüzü teslim edelim. Ee, ve ardından görevimiz gerçekleşecek mi ona bakalım. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk teslimatımız gerçekleşti. Christmas Market olarak geçiyor. Ee, bunun gibi beş tane, toplamda on beş tane, beşi benzersiz depo olmak şartıyla tamamlamanız gerekiyor. Ee, sizler de videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.